Size şehriyeden güzel bir çorba tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Hemen işimize domatesleri doğrayarak başlayacağız. Soyulmuş domates olacak. Fazla iri olmayacak. Çorbamızın üstünde kırmızı kırmızı gezecek. Arkadaşlar direkt ocağın başına geçiyoruz. Malzememiz hazır. Tenceremizin altını yaktık. Sıvı yağını ilave ediyoruz. Yarım fincan civarında bir yemek kaşığı kıyma atıyoruz içine. Kıymamızı bir kavuracağız. Arkadaşlar kıymanın kendi suyu gidene kadar kavuracağız. Sadece yağ kalana kadar. Ben bu çorbada un da kullanacağım. Un kullanmamın sebebi çorba daha sonra birbirinden ayrılmasın, özlü bir çorba olsun diye. Normal klasik ev çorbası değil bu. Çorba beklediği zaman süzülür, suyu üstüne çıkar, taneler altına düşer. İstediğimiz gibi çorba kıvamı yakalayamayız. Kıymamız kavruldu, sadece yağ kaldı. Şöyle bir gösterelim. Şehriyemizi ilave ediyoruz. Yine yüksek ateşte az bir de şehriye kavuracağız. Bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Ee, şehriyeleri özellikle kavurmamın sebebi içinde e, hamur gibi olmasın, fazla şişmesin diye. Salçamızı iyice bir kavuracağız. Her zaman söylediğim gibi hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelene kadar o çiğ kokusu gidecek. Salçamızı kavurduk. Domatesin biberini katıyoruz. Salça domatesi biberi korur. İçinde dağıtmaz. İki üç kere de onu karıştırdık. Bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Normalde ben beş kişiye tepeleme bir yemek kaşığı un kullanıyorum. Bu şehriye olduğundan dolayı tabi un oranını biraz az tuttuk. Unumuzu da karıştırdık. İlk etapta unumuzun açılması için iki su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Asıl su ayarlamasını daha sonra yapacağım.
Tabii ben bu e, suyu bir beş su bardağına çıkartayım. Ondan sonra su ayarlaması yaparız. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. beş su bardağı su ilave etmiştim. Bu şehriyeler içinde tabii şişecek. Onun için ne yapıyorum? Onu da hesaplayarak tekrar su ilave ediyorum. Toplamda yedi su bardağı su etti. Bir yemeği yaparken yemeği önceden kazanacağız. Mesela diyelim ki bu çorbayı içecek kişinin limon atmasını beklersek ilk aldığı kaşıkta o lezzeti alamamış olur. Çorba eksiyle başlar. Biz ne yapacağız? Onun sıkacağı limonu da hesaplayarak çok az bir limon sıkacağız. Önce bir kendimiz tadını bulduracağız. Ondan sonra içen kişi istediği kadar limon sıkabilir. Yeteri kadar çorbamızın tuzunu atıyoruz. Az bir karabiber. Pul biber kullanmayacağım. Kullandığım yeşil biber acıymış. Tadına baktım. Burada da çorbamızın nanesini yakacağız. Hemen az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Çorbamızın nanesini yakmak için çok abartmayacağız. Bir tatlı kaşığı nane. Naneyi önceden ilave etseydim nane kokusu çorbanın içinde boğulurdu. İstediğimiz gibi nane kokusu alamazdık. Nanemiz de hazır. Hemen ilave edelim. Çorbamız tekrar kaynamaya başladı. Çorbamızın altını kapatacağız. Bir on dakika çorbamıza fırsat vereceğiz. Şehriyeler içinde şişsin diye. Çorbamız bu. Hemen çorbayı alırken kepçeyi şöyle bir kere değdiriyoruz. Dibinden damlama yapmaz. Kalanını toplar. Bu çorbanın tek ihtiyacı ne? Limon. Yanında bir limon servis edebilirsiniz. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan çorbayı gördünüz. Tarife, ölçülere birebir uyun. Mahcup olmazsınız. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.